I know you heard the rumors. You must get over to it right away. If anyone can do it, you gotta get there soon. It's not okay.
Olamaz Gru ifşa olmuş.
Beni durduramazsınız.
Sen! Buraya gel!
Hey dikkat et!
Illumination sunar.
Pekala baylar kısa süre önce Maxim Lemal'ı yakalamak için emekliliğimi askıya aldım.
Yine ne oldu?
Yakıtımız azaldı.
Hep bir sorun çıkıyor. Ben hiç tam olarak kötülüğe odaklanamıyorum ki. Katı sok ve sonra hızlıca çıkar. Kan okunamadı. Ha ama.
Hızlıca çıkardın mı peki?
Evet evet acayip hızlıydım. Ah!
Bazılarınız neden burada olduğunuzu merak ediyordur. Gönüllülere ihtiyacımız var. Tebrik ederim baylar. Süper serumumuzu ilk test eden siz olacaksınız. Sizi elit ajanlara dönüştürmek için tasarlandı. Ya da en kötü ihtimal patlarsınız. Hanımlar baylar işte yeni gizli silahımız. Mega Minyonlar.
Oh, thank you. Prego. Oh, Flama. Hey, Jeremy, you got no problemo.
Çılgın Hırsız 4.
Al bakalım Britney.
Adımın Britney olduğunu söyleyemem. Bu yalan olur.
Neden Edith ablan gibi olamıyorsun? O hep yalan söylüyor.
Söylemiyorum.
Bak, bak şimdi de söylüyor. Hem de çok güzel söylüyor.
5 Temmuz'da sinemalarda.